Bu dünya bana seni verdi susmam için kara aşkıma. Dedim ki yapamam başta falan filan. Zaman ilerledi hiç durmadan, gözlerimin içine baka baka. Büyüdü kalbimdeki sevgi sana. Bu dünya bana seni verdi susmam için kara aşkıma. Dedim ki yapamam başta falan filan. Zaman ilerledi hiç durmadan, gözlerimin içine baka baka. Büyüdü kalbimdeki sevgi sana. Ben git dedikçe gittin sen, isteğim bu deil ama. Aldım gitarımı çıktım yalnızlık adına ufak bir tura. Böyle olmasın istemem bu sonu, gidip gelmedin hayatıma. Susmam deme bana, konuş aklıma takıldıkça. Sana olan sevgim sonsuz bu dünyada. Susmam deme bana, konuş aklıma takıldıkça. Sana olan sevgim sonsuz bu dünyada.